Uzun kese lif yapacağız. Uzun kese lifimizi e, rengarenk yapacağız. Artan ipliklerimi değerlendirdim. E, ilk önce açık yeşille başlıyorum. Bir fıstık, kapalı fıstık yaparak başlıyorum. Toplam on bir tane fıstık yapacağım. on sıralı lifimiz oluşacak. Evet, ilk fıstığımı yaptım. Hemen tepesine bir fıstık daha yapıyorum. iki, tepesine bir fıstık daha. üç, dört, beş, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane fıstığı yaptım. Şimdi on ikinci fıstığı yapıyorum. Açık bırakıyorum. Hemen bir, iki, üçüncü yuvadan tekrar batarak bir açık fıstık daha yapıyorum ve iki açık fıstığı birden kapatıyorum. Bakın bu şekilde oldu. Kareciğimiz oluştu. Şimdi hemen tepesine bir açık fıstık, karşıya bir açık fıstık, iki açık fıstığı birden kapatıyorum. Tepesine bir açık fıstık, karşıya bir açık fıstık, iki fıstığı birden kapatıyorum. Bakın bu şekilde devam edeceğiz sıranın başına kadar. iki, dört, altı, sekiz, on fıstıklı sıramız oluşacak. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet, sıranın sonuna geldim. iki tane açık fıstığım var. İkisini birden kapatıyorum ve bir sıkı zincir çektikten sonra çeviriyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Hemen bir kapalı fıstık, tepesine bir açık fıstık. Bakın tam karşıya, şu köşeye değil de tam karşıya bir açık fıstık daha yapıyorum. İkisini birden topluyorum. Hanımlar, bu ipliklerini daha sonra toparlayacağım. Şimdi bu sırayı da sonuna kadar aynı şekilde devam edelim ve yeşil ipliğimizi keselim. Pembe ipliğe geçeceğiz. Yine tepesine bir açık fıstık, karşıya bir açık fıstık, iki fıstığı birden topluyorum. Tepesine bir açık fıstık, karşıya bir açık fıstık, İkisini birden topluyorum. Bu sırayı bitirelim ve pembe ipliğimize geçelim. Evet, yeşilimizi tamamladık. Pembe ipliğimle bir zincir çekiyorum ve kestiğim yerden bir sık iğne ile sabitliyorum. Hemen bir fıstıkla devam ediyorum. Kapalı fıstıkla. Hemen tepesine bir açık fıstık. Karşıya bir açık fıstık. Tepesine bir açık fıstık. Karşıya bir açık fıstık. Evet hanımlar, iki sıra yeşil yaptık. Şimdi iki sırada pembe yapıyoruz. Daha sonra sarı renge geçiş yapacağız. Sarı renkte tekrar görüşelim. Evet hanımlar, yeşili bitirdim. Pembeyi bitirdim. Şimdi sarıya geçiyorum. Her renkten ikişer sıra örüyoruz. Dediğim gibi kalan ipliklerimi değerlendiriyorum hem. Bu arada da güzel şık bir kese şeklinde lif yapacağım. Evet, ilk fıstığımı yaptım, kapattım. Tepesine bir fıstık yaptım. Hemen karşıya bir fıstık. Bu lifimiz yıldız şeklinde değil de kutucuklu olacak. Tekrar tepesine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Bu şekilde de sarıyla devam edeceğim. İki sıra sarı öreceğim. Ben daha önceden bir tarafını yapıp hazırlamıştım. Bakın bu şekilde yeşil, pembe, sarı, gri, mor ve turuncu yapmıştım. Şimdi aynı şekilde de bunu devam ettireceğim. Aynı ölçülerde yapacağım. Daha sonra kenarlarını yine birlikte birleştireceğiz. Evet, lifimizin her iki yüzünü de bitirdim. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi birleştirme kısmına geçiyoruz. Birleştirmeyi de pembeyle yapacağım. Öncelikle bir zincir çekiyorum.
Daha sonra lifimizi şu şekilde birleştiriyorum. Bakın yine lifimizin bir köşesinden başlayacağım. Yani ağız kısmındaki köşesinden başlayacağım. Ee, baş kısmını yapıp sonra birleştireceğim. Daha sonra döneceğim, geleceğim ve diğer ağız kısmını yapacağım. Hiç ipliğimizi kesmeyeceğiz. Yine aynı şekilde şu köşeden başlıyorum. Öncelikle ipimizi bir sabitledik. Daha sonra dört zincir çekiyorum. Hemen ilk yuvamıza atlayıp bir trabzan yapıp üzerine üç zincir çekiyorum. Tekrar bir trabzan, üzerine üç zincir. Bu şekilde maydanoz yapalım üst kısmına. Evet, tekrar üç zincir çektim. İlk yuvamıza sabitledim. Şimdi üç zincir çekip karşıki yuvaya bir trabzan yaptım. üç zincir çektim, tepesine sabitledim. Evet, baş kısmını bu şekilde yapalım. Evet, bir tarafını bitirdim. üç zincirimi de çektim. Şimdi iki köşeyi birbirine birleştiriyorum. Bir sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum ve bakın bu şekilde ikisini birleştirerek devam ediyorum. Trabzanımı yaptım. Üzerine zincirimi çektim. Tekrar trabzan yaptım. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bakın lifimizin baş kısmını yaptım. Daha sonra yan taraflarına geçtim. Buraları da geçerken her fıstığı birleştirerek köşeye kadar devam edeceğim. Hatta köşeyi de döneceğim şöyle diğer el geçme kısmına kadar getireceğim birleştirerek. Sadece kafa kısmını birleştirmiyoruz.
Evet, aynı yuvaya bir trabzan, üç zincir, bir iki üç zincir çekip tekrar birleştiriyorum. Şimdi bu köşeden başladım, böyle geldim, döndüm. Bu tarafı da köşeyi de alt kısmında döndüm, geldim. Şimdi lifimizin yine baş kısmını devam edeceğim. Köşeyi birleştireceğim. üç zincirimi çekeceğim ve hemen maydanozlarımı diğer baş kısmına da yapıp bitireceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir köşesinden başladım. Diğer köşesinde bitirdim. Şimdi sıra geldi bağcık kısmına. Bağcık kısmını da pembe ile beyazı, beyaz kurdele ile pembe ipliği birleştirip bağcık yapacağız.